Hepinize merhaba sevgili İyi Gelecek Elçileri. Ben Gizem Ateşoğlu. Biliyorsunuz artık yılbaşına sayılı günler kaldı neredeyse ve bu yıl hepimizin geride bırakmak istediği bir yıl olacak aslında. Artık hepimizin tazelenmeye, yenilenmeye, yeni yıl ruhunu evimize yansıtmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben de bugün kolay ulaşabileceğiniz malzemelerle evinizi yeni yıla nasıl hazırlarsınız, nasıl güzel dekoratif ürünler yapabilirsiniz, bununla ilgili 3 güzel proje hazırlayacağım sizin için. İlk proje dediğim gibi kolay ulaşabileceğiniz, evinizde var olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok güzel bir masaüstü aranjmanı olacak aslında. Ben şimdi hemen malzemeleri saymak istiyorum. 3 tane kavanozum var. 3 tane şöyle küçük boy mumum var. Ekoseli bir kurdelem var. Fındık ve cevizim var bolca kabuklu olarak. Çok basit bir proje ama görselde çok güzel görünen çok şık bir proje olacak. Şimdi her bir kavanozumun içine fındık ve cevizden karışık olarak dolduracağım. Ben böyle ceviz ve fındık gibi doğal ürünleri kullanmayı çok seviyorum. Çok güzel görselleri var ve kış ayına, özellikle yılbaşı dönemine çok yakıştığını düşünüyorum. Bunun yanı sıra kozalaklar, meşe palamutları da aynı şekilde dekoratif olarak çok güzel görünen şeyler. Ve şimdi şöyle ortada küçük bir boşluk açıp mumu yerleştiriyorsunuz. Evet, kavanozlar hazır. Şimdi süsleme işlemine geçiyorum. Süslemesi de oldukça basit, sade ama çok şık duran kavanozlar olacak. Ağızlarını şöyle ekoseli kurdeleden bağlıyorum. Şöyle uç kısımlarını keseceğim daha şık durması için. Şöyle ikiye katlayıp yatay şekilde kesiyorum ve şöyle küçük üçgenler oluşturuyorum. Üçüne de aynı işlemi uygulayacağım. Evet, kavanozlarım hazır. Gördüğünüz gibi çok basit, çok pratik, çok kolay ulaşılabilir malzemelerle aslında böyle sıcacık bir ortam oluşturacak kavanozlar hazırladık. Ben şimdi bunları güzel bir köşede değerlendireceğim ve şimdi ikinci projeye geçiyoruz. Evet, şimdi gelelim ikinci projemize. Bu ikinci projemizde kütükten bir kardan adam yapacağız. O yüzden şöyle 4 farklı boyda kütük parçalarımız var. Bu projeyi çocuklarınızla da büyük keyif alarak yapabilirsiniz. Sonrasında da odalarının bir köşelerini süsleyebilirsiniz. Şimdi malzemelerimde kütüklerin haricinde iki renk boyam var. Bunlar su bazlı boyalar. Sulu boya da kullanabilirsiniz. Ama daha kalıcı olması açısından ben su bazlı boya tercih ettim.
Minnacık bir parça turuncu kartonum var ve iki tane de şöyle küçük dalım var. Bir de tabii ki sıcak silikonum var. Şimdi ilk olarak ben şu parçayı alacağım. Bu benim zeminim olacak. Daha sonra üstüne bu parçayı sıcak silikonla tutturacağım. Yapıştırmaya başlıyorum. Şöyle şuraya bolca silikon sıkacağım ki tutabilsin. Bu işlemi hızlı yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Ön taraftan silikonun çok görünmemesine özen gösterin. Şimdi bu ikinci parçayı da bunun üstüne yapıştıracağım. Ve bu parçayı da üzerine sabitliyorum. Silikon donana kadar biraz elinize destek verebilirsiniz. Evet, üst parçası da hazır. Şimdi şu küçük boy kütükle üzerine bir şapka yapacağım. O yüzden şuraya da bolca silikon sıkıyorum. Bu burada biraz kuruyana kadar şöyle şapka kısmının da üstüne silikon sıkıp şu küçük kalın dal parçasını buraya yapıştırıyorum. Ve şöyle hafif yan duracak şekilde şapkayı da sabitliyorum. Evet, şimdi sıra geldi kollara. Onların da hemen şöyle zaten ince oldukları için kolay tutacaktır. Alt kısmına silikon sıkıyorum ve kenarlara yapıştırıyorum. Evet, kollar da tamam. Şimdi ben gözlerini, burnunu ve ağzını yapacağım. Burnu için şöyle bu minik turuncu kartonumu hemen şöyle yuvarlıyorum ve sivri bir hale getiriyorum. Bunu önce kendi içinde şöyle ucunu silikonla yapıştıracağım sabit durması için. Ve tam şöyle yüzünün ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Şimdi gözleri için siyah boya kullanacağım. Evet, iki tane yuvarlak göz yapıyorum. Yine siyah boyayla devam ediyorum. Şöyle ağzı içinde bu küçük siyah noktalar yapıyorum. Şöyle göz bebeklerini de yapabilirsiniz. Şöyle küçük beyaz noktalarla. Düğmelerini de isterseniz beyaz, isterseniz kırmızı, yeşil renkli boyalarda kullanabilirsiniz. Evet, kardan adamımız hazır. Dediğim gibi bu çocuklarla keyifle vakit geçirebileceğiniz bir aktivite olmasının yanı sıra odalarını süsleyecek çok da güzel bir dekoratif obje oluyor. Şimdi sırada üçüncü projemiz var. Hazırsanız ona başlayalım. Evet, şimdi geldik günün en gösterişli projesine. Bir çam ağacı yapacağız. Jüt ipten bir çam ağacı yapacağız. Ben mukavvaya yakın kalın bir kraft kağıt kullandım. Bu normal mağaza poşetleri vardır kraft kağıttan. Onların kalınlığında değil, biraz daha kalın. Bunun dışında hazır olarak koni biçiminde straforlar satılıyor. Onlardan da satın alabilirsiniz. Onun haricinde normal kolilerden üçgen parçalar kesip 4-5 tane onları silikonla yapıştırıp yine bu şekilde bir parça elde edebilirsiniz.
Ya da kalın bu dokuyu verebilecek herhangi bir malzemeyle bunu hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunun dışındaki malzemelerimizi sayacağım. Benim iki bobin jüt ipim var. Şöyle minik yarım incilerim var. Biraz küçük boy kozalak, ceviz, birkaç minik yılbaşı topu, birkaç tane kabuk tarçın, biraz çam dalı ve minik şöyle kalpli süslerim var. Siz bunları alternatif olarak elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak kraft kağıdımızın üzerini jüt ip kaplayarak başlayacağız. Şöyle baş kısmından biraz silikon sıkıyorum. Sonra dolamaya başlayacağım. Ama önce şöyle sağlam olsun diye bir aşağıdan yukarı geçiyorum. Sonra en tepeden başlayıp etrafında dolayacağım. Bu işlem böyle tamamen koniyi kaplayana kadar sürecek. Aralarda boşluk kalmayacak şekilde sarmanız gerekiyor. Hafif boşluk olursa şöyle aşağıdan yukarı doğru iterek sıkıştırabilirsiniz. Evet, artık sonuna geldik. Şöyle şuradan açıkta kalan yerleri varsa son olarak geçiyorum şu şekilde. Zaten buraların üzerine çam dalları geldiği için çok da görünmeyecek aslına bakarsanız, kapanacak. Şurada bitirebilirim ben artık. Buradan yine sıcak silikon sıkıp şöyle küçük yapıştıracağım ipimi. Gördüğünüz gibi bu şekilde ağacımız hazır. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi benim bir tane bobinim bitmedi bile. Şimdi üzerini böyle küçük yarım incilerle süslemek istiyorum ben. Şöyle bir avuç alacağım. Önüme koyayım. Sıcak silikonla bunları üzerine yapıştıracağım. Dilerseniz renkli boncuklar kullanabilirsiniz. Farklı süsler varsa elinizde kullanabilirsiniz. Kendiniz alternatifleri genişletebilirsiniz. Evet, incilerimi yapıştırdım. Şimdi geri kalan süslemeye başlıyorum. Benim şöyle kalın bir kütüğüm var. Siz bunun yerine bir tepsi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Alt kısmını süslemek için kullanacağız şimdi. Böyle küçük çam dallarıyla etrafını süsleyeceğim. Çamlarla dibini de süsledik. Şimdi toplarla, diğer süslerle tamamlayacağız çam ağacımızı. Aynı şekilde kozalaklar.
İşte son projemiz de gördüğünüz gibi hazır. Oldukça şık oldu. Evinizin herhangi bir köşesinde çok güzel yılbaşı ruhunu yansıtacak, evinize sıcacık bir hava katacak 3 güzel proje hazırladık bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ben yaptığım bütün projeleri evimin en güzel köşesinde sergileyeceğim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve evlerinizde denersiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.